Merhaba Jiray Bey.
Merhaba sevgili Berat.
Sürekli dilinizden düşürmediğiniz Profoto hakkında bize kısa bir bilgi verir misiniz?
Anladım. Anladım. Şöyle başlayalım Berat. Öncelikle gruplara ayırmamız gerekiyor. D serisi, B serisi, A serisi. üç seri olarak. D ile B aksesuar olarak da birbirleriyle uyumlu ekosistemin içinde. Daha önceki seri D iki, D bir bunlar artık maalesef üretilmiyor. Şimdi D serisinde bizim üç tane flaşımız var. D üç bin iki yüz elli, D üç yedi yüz elli ve D otuz beş yüzlük. üç tane ana flaşımız var. Bunlar hepsi bildiğimiz cereyanlı elektriği takıp stüdyoda kullandığımız, birçok kiralama stüdyosunda, birçok profesyonel fotoğrafçının stüdyosunda olan flaşlar. Onlar D serisiydi. Sonraki seri B. Şimdi B serisinde önemli bir konuya parmak basmak istiyorum müsaadenizle. Dünyada bunu ilk bulan, icat eden firma Profoto. Stüdyoda kullandığın flaşı dış çekimde ben nasıl kullanabilirim? Lityum iyon pilli bataryalı, şurada da bir örneği var bende. Yani şu bataryayla birlikte. İlk olarak B serisini üretti. B bir, B on, sonra B yirmi. Özellikle düğün fotoğrafçıları tarafından çok büyük ilgi gördü. İlk üründü ama ne oldu? Uzak Doğu'dan hemen taklit etti. Birçok markalar çıktı. O konuyu da bir şekilde bir kenara bırakıyoruz. Üçüncü seri olarak A serisi. Yine bu ilk defa Profoto tarafından yapıldı. İlk defa yapılan ne? Bu tip kafa flaşı diyelim buna. Yani fotoğraf makinesine taktığımız flaşı bir stüdyo flaşını veyahut bir dış çekim flaşının birebir küçük kopyası olarak üretildi. Tabii ki bu da sadece Profoto'da kalmadı. Patenti Profoto'da olmasına rağmen yine birçok uzak doğu firması bu ürünün aynısını taklit ederek piyasaya sundu. Bunda da A on ve A ikiye ayrılan iki ürün grubumuz var. A on serisi Nikon, Canon, Fuji ve Sony için direkt fotoğraf makinesinin üstüne takabiliyorsunuz. Dipten kontak alıyor. A iki ise dipten kontaklı falan değil. Fotoğraf makinesinin üstüne takamıyorsunuz. Ayrıca elden tutuyorsunuz. Bu senaryoda bir tane A on, bir tane A iki özellikle düğün fotoğrafı çeken arkadaşlarımız için veyahut moda fotoğrafı çeken arkadaşlarımız için diyelim dışta oldukça enteresan bir ürün.